sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Mardin'in Savur ilçesinde doğdum. Babam çiftçiydi. Annemse çocuklarla ve evle meşguldü. Çocukluğum annem, babam ve kardeşlerimle birlikte evimizin önünde uzanan vadide meyve, ceviz ve sebze yetiştirmekle geçti. Yıl boyunca bize et ve süt veren birkaç çiftlik hayvanımız da vardı. Çocukluğumun en güzel anıları, ilkbaharda bahçemizde çiçek açan badem ve erik ağaçlarıdır. Çocukluğumda cennetin badem ağaçlarının çiçek açtığı meyve bahçemiz gibi bir yer olduğuna inanırdım. Hala da inanırım.
Hadi ama Aziz.
Yapabilirsin. Aa.
Az kaldı.
Ee, ama ama neden ağacın tepesine hep ben tırmanıyorum?
En hafifimiz sensin de ondan.
Aa.
Çiftçiliği pek sevmedim. Ceviz hasadı zor bir işti. Ayrıca küçük kardeşim ve ben bizden daha hızlı koşabilen oğlakları gütmekten sorumluyduk.
Hey, buraya gelin.
Kaçak oğlakları babam kaybolduklarını fark etmeden bulmaya çalışırken korku dolu saatler geçirirdik.
Burada yoklar.
Köprüye bakalım.
Burada da yoklar. Akşam oluyor abi. Acele etmeliyiz. Aha, işte buradalar.
Kurtuluş Savaşı yıllarındaki kargaşa ve ekonomik sıkıntının ardından kısa sürede ülke genelinde okullar açılmıştı. Türkiye'nin kırsal bölgelerinde bile mükemmel öğretmenler vardı. Öğretmenlerim bana Türk tarihinden gurur duymayı ve büyük işler başarabileceğimiz inancını aşıladı. Savur'daki ilköğretim ve Mardin'deki lise eğitimim boyunca hep sınıf birincisiydim. En sevdiğim dersler matematik, Türkçe, Fransızca ve kimyaydı. Lise ikinci sınıfta mükemmel bir kimya öğretmenim vardı. Onun sayesinde kimyacı olmaya karar verdim.
Söyle bakalım, bu hangi bileşik Aziz?
Tabii ki benzen. Formül de.
Tek tutkum okumak değildi. Birçok erkek çocuk gibi ben de futbol oynayarak büyüdüm.
Hadi at bana at.
Kaçıyor, yakala.
Tamam, bende.
Kaleciydim. Çünkü reflekslerim hızlıydı. Kritik kurtarışlar yaparak takımımın kazanmasını sağladığım için takım arkadaşlarım beni birçok defa omuzlarında taşıdı.
Aziz, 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 Aziz.
Liseyi bitirince İstanbul Üniversitesi'nde kimya okumak için sınava girdim.
Evet arkadaşlar, son beş dakika.
Doktor olmak isteyen Mardinli arkadaşlarımın ısrarıyla tıp fakültesi sınavına da girdim.
Kazanmışız. Bak, isimlerimiz var.
Her iki sınavda da başarılı oldum ama arkadaşlarımın beraber hareket edelim önerisini kabul ederek İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girdim.
Hadi Aziz, sen de gel.
Anca beraber, kanca beraber.
Tıp fakültesinde okurken en önemli sorunum başarısızlık korkusuydu.
Yetişkin bir insan vücudunda ortalama iki yüz altı kemik bulunur.
Türkiye'nin en iyi okullarında eğitim görmüş başarılı öğrencilerle aynı sınıftaydık. Onlara küçük bir kasabadan gelen bir öğrencinin de başarılı olabileceğini göstermem gerektiğini düşündüm.
Omurga, omur adı verilen otuz üç tane kısa kemikten oluşur. Deoksiribonükleik asit veya kısaca D N A, yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi için gerekli olan kalıtsal bilgileri taşır. D N A'nın yapısında dört çeşit baz bulunur. Adenin, timin, guanin, sitozin. D N A'nın yapısındaki iki zincir bu bazlar arasındaki bağlarla birbirine tutunur.
Hücre çekirdeğinde bulunan D N A molekülü kalıtsal bilgiyi taşır. D N A, birbirine sarmal şekilde bağlı iki zincirden oluşan üç boyutlu bir yapıya sahiptir.
Hayran kalmıştım ve okulu bitirdikten sonra biyokimyacı olmaya karar verdim.
İzninizle bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki Aziz.
Tıp fakültesinin son yılında biyokimya bölüm başkanımızla görüştüm.
Biyokimyaya olan ilginizin farkındayım sevgili Aziz. Ancak öncelikle
Bana tıp diploması alan birinin temel araştırmalarda uzmanlaşmadan önce en az iki yıl doktorluk yapması gerektiğini söyledi. Üniversiteden mezun olduktan sonra Mardin'in Savur ilçesine bağlı Sürgücü köyüne doktor olarak atandım. Hastalarımın çoğu hayatlarında ilk kez bir doktor görüyordu. Burada hem Sürgücü halkına hem de çok uzak köylere hizmet götürdüm.
Günde bir defa, tok karna. Bu da senin için.
Yolun açık olsun doktor amca.
Sağlık Bakanlığı'nın bana verdiği maaşın çoğunu hastalarıma ilaç, çocuklara da oyuncak almak için harcıyordum. Ancak doktorluk yaparken aklımda çeşitli sorular vardı. Örneğin streptomisinin öldürdüğü tüberküloz bakterisini penisilinin neden öldürmediğini anlamak istiyordum. Dolayısıyla bir yandan mesleğimi yaparken, bir yandan da yurt dışında biyokimya okumak için burs başvurularında bulundum.
Başvuru mektuplarım hazır. Acaba olumlu bir cevap alabilecek miyim?
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında NATO bursunu kazanarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Johns Hopkins Üniversitesi Biyokimya bölümünde lisansüstü eğitimime başladım.
Tıp fakültesinin son yılında İngilizce dersleri almıştım ama profesörlerimle ve diğer öğrencilerle iletişim kurmakta zorlandım.
Hey Aziz! Akşam ne yapıyorsun? Bizimle maça gelsene.
Ee, ben çalışsam daha iyi olacak sanırım.
Yaşadığım uyum sorunu nedeniyle Türkiye'ye dönerek Savur'da doktorluk yapmaya karar verdim. Türkiye'ye döndüm ancak aklım hala Amerika Birleşik Devletleri'nde bilimsel çalışma yapmaktaydı. Bu yüzden kısa bir süreliğine İngiltere'ye gidip İngilizcemi geliştirdikten sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tekrar Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüm ve Doktor Claude Stanley Rupert'ın laboratuvarında çalışmaya başladım. Doktor Rupert, D N A onarımında rol oynayan fotoliyaz enzimini keşfeden bilim insanıdır. bin dokuz yüz elli sekizde yaptığı keşif, D N A onarımı bilim alanının ortaya çıkmasına öncülük etti. Doktor Rupert bana finansal kaynak sağlayamamıştı. Ancak bu benim için sorun değildi. Zaten çok çalışıyordum ve laboratuvarda yaşıyordum.
Hmm.
E. coli bakterisi mor ötesi ışığa maruz kaldığında D N A'sında hasar oluşur. Mor ötesi ışınlar, D N A'nın yapısında timin ikililerinin yani dimerlerinin oluşmasına neden olur. Bu hasar organizmanın ölümüne yol açabilir. Ancak E. coli bakterisinde ve diğer bakterilerde bulunan fotoliyaz enzimi D N A'daki hasarı onarır. Enzim görünür ışıkla etkileştiğinde aktifleşir. Doktor Rupert'ın laboratuvarına katıldığımda cevabı merak edilen en önemli soru şuydu. Enzim ışığı nasıl algılıyor? Bu sorunun cevabını bulmak için yüksek miktarda ve yüksek saflıkta enzim gerekliydi. Ama o zamana kadar hiç kimse yeterli miktarda enzim saflaştıramamıştı. Yeni geliştirilen moleküler klonlama tekniğini kullanarak fotoliyaz enziminin üretimiyle ilgili sorunu çözebileceğimi düşündüm. E. coli'nin fotoliyaz genini klonlayacak, enzimi çoğaltacak, ardından saflaştırıp kromoforlarını yani görünür ışığı algıladıkları için enzime renk veren kısımlarını ve etki mekanizmasını tanımlayacaktım. Geni klonlamak için kendi fotoliyaz enzimi bulunmayan bir bakteri elde edilmesi gerekiyordu. Bu bakteriyi elde edebilmek için sürekli deneyler yaparak çalıştım. Altı ay süren çalışmalarım sırasında birçok kez başarısız oldum. Hatta çalışma arkadaşlarımdan biri laboratuvarda araştırma yapmak için yeteneğim olmadığını ve doktorluğa geri dönmem gerektiğini söyledi.
Laboratuvar sana göre değil Aziz.
Ancak çalışmaya devam ettim ve sonunda fotoliyaz genini klonlamayı başardım. Bu başarı gerçek bir bilim insanı olma yolunda benim için hayli önemliydi.
Aziz, hala çalışıyor musun? Sen iyi bir öğrencisin Aziz. Hedeflerinin peşinden koşmalısın.
Teşekkür ederim efendim. Doktora sonrası çalışmalarıma Yale'de devam etmek istiyorum. Benim için bir tavsiye mektubu yazar mısınız?
Elbette yazarım Aziz.
Doktoramı tamamladıktan sonra Yale Üniversitesi'nde E. coli'de nükleotit kesip çıkarmalı onarım üzerine çalışan Doktor Dean Rupp'ın D N A Araştırma Merkezi'nde göreve başladım. bin dokuz yüz seksen iki ilkbaharında gözlem yaparken hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Egzonükleaz enziminin bakteri D N A'sındaki hasarlı nükleotidleri taşıyan on iki on üç nükleotit uzunluğunda bir parçayı kesip çıkardığını keşfettim.
Kesip çıkarma sonrasında D N A'nın hasarlı sarmalında oluşan boşluk doldurulur ve D N A'nın serbest uçları birbirine bağlanır. Böylece D N A onarımı gerçekleşir. Oysa insanlarda durum daha karmaşıktır.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında dikkatimi yirmi yılı aşkın bir süredir çözülememiş olan insan hücrelerinde nükleotit kesip çıkarmalı onarımın mekanizmasına yönlendirdim. Sonunda sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan bir'de insan hücrelerinde kesip çıkarılan bir nükleotit parçasına rastladım. İnsanlarda D N A'daki hasarlı nükleotidleri içeren yirmi yedi otuz nükleotit uzunluğunda bir parçanın nasıl kesilip atıldığını ve oluşan boşluğun uygun şekilde nasıl doldurulduğunu gözlemledim. Ayrıca bu mekanizmanın on altı gen tarafından kodlanan on altı proteinle işlediğini keşfettim. Çalışmalarıma E. coli bakterilerinde mor ötesi ışığın D N A'da neden olduğu hasarı onaran fotoliyaz enziminin ışığı nasıl algıladığı sorusu üzerine başlamıştım.
İnsanda fotoliyaz enzimi bulunmaz ama insan D N A'sında fotoliyaz enzimini kodlayan benzer genler vardır. Hmm, demek ki bu proteinler D N A onarımında etkin değil.
Bu genlerin kodladığı proteinlerin D N A onarımı etkinliği göstermediğini belirledim. bin dokuz yüz doksan altı yılının Mayıs ayında Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne giderken uçaktaki bir dergide jetlag hakkındaki içsel zaman ölçümü isimli bir makale dikkatimi çekti.
Jetlag, uzun mesafeli yolculukların neden olduğu, vücudun sirkadiyen ritmindeki değişikliklerden kaynaklanan fizyolojik bir durumdur.
Makaleyi okuduğumda aklıma insanda fotoliyaz geni benzeri genlerle kodlanan proteinlerin biyolojik saat proteinleri olabileceği fikri geldi.
Saat, zamanı ölçen bir sistemdir. Sirkadiyen saat, aydınlık-karanlık döngüsüne göre düzenlenen ve yirmi dört saatte bir tekrar eden bir çeşit biyolojik saattir. Sirkadiyen saat, insan vücudundaki çeşitli metabolik olayların düzenlenmesinde rol oynar.
Sirkadiyen saatin çarklarını molekül olarak düşünebilirsiniz. Ben genler tarafından kodlanan proteinlerin biyolojik saati denetleyen moleküller olduğunu ve bu genlerde mutasyon ortaya çıktığında biyolojik saatin bozulduğunu gözlemledim.
yedi Ekim iki bin on beş, Saat beş.
Al- Alo?
Aziz Bey'le görüşmemiz mümkün mü acaba?
Kendisini bu saatte uyandırmam mümkün değil.
Ama Stockholm'den arıyoruz. Mutlaka görüşmemiz lazım.
Pe- pe- peki.
Alo, ben Aziz Sancar.
Aziz Bey, tebrik ederiz. Nobel ödülünü kazandınız. Aziz Bey, orada mısınız?
A- Alo?
Aziz Bey, tebrik ederiz. Kimya alanında Nobel ödülünü kazandınız. Yarım saat içinde hazırlanın ve ofisinize gidin lütfen. Basın şimdiden ofisinizin kapısında toplanmıştır.
Alfred Nobel, mirasının büyük kısmıyla bir vakıf kurularak insanlığa katkı sağlayan bilim insanlarının ödüllendirilmesini vasiyet etti. Nobel ödülleri bin dokuz yüz bir yılından beri kimya, fizik, fizyoloji veya tıp, edebiyat ve barış dallarında veriliyor. Wilhelm Röntgen bin dokuz yüz birde ilk Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Marie Curie ise Nobel ödülünü iki kez kazanan tek kadın bilim insanıdır.
Mister Sancar.
Mister Sancar.
Mister Sancar.
Mister Sancar.
Bu hem ülkem hem de benim için çok sevindirici bir haberdi. Türkiye'den beklediğimin üzerinde ilgi gördüm ve olumlu tepki aldım. on Aralık iki bin on beşte Stockholm'de Thomas Lindahl ve Paul Modrich ile birlikte Nobel ödülünü aldım.
The Nobel Prize in Chemistry twenty fifteen is awarded to Aziz Sancar.
Ödül töreninin yapıldığı gün, Nobel Komitesi'ne ödül aldığım konuyla ilgili bir ders verdim. Konuşma süremin yarısını kırk yılımı adadığım fotoliyaz çalışmalarını anlatmak için kullandım. Ve hayatımın en güzel dersini verdim. Nobel ödülünü aldıktan sonra bana verilen plaketlerden birinde geçen Doktor Sancar, çok çalıştınız, iyi sonuçlar elde ettiniz ve Nobel ödülünü kazandınız ifadesi, çok çalışmanın ve emeğin önemini vurguladığı için benim için çok önemliydi. Başarılı bir bilim insanında üç temel özelliğin bulunması gerektiğine inanıyorum. Çok çalışmak, bilgiye dayalı yaratıcılık ve başarısızlık karşısında pes etmemek.
Nobel ödülünü kazanınca P T T benim adıma anı pulu bastırmak istedi. Bu pulun üzerine bastırılacak bir görsel istediklerinde nükleotit çıkarım mekanizmasının anlatıldığı görseli gönderdim. Kendi adıma basılmış bir posta pulunda bu temel mekanizmayı anlatan görselin olmasını özellikle istedim. Çünkü Nobel Komitesi ödülü biyoloji ve biyokimya kitaplarına geçmiş bu mekanizmaya vermişti. Öncelikle ülkemizdeki tüm çocukların bu görsele bakarak onur duymasını ve bunu bir Türk keşfetti, ben de böyle şeyler keşfedebilirim, ben belki daha da iyisini yapabilirim diye düşünmelerini istiyordum. Para ödülünü Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne giden gençlerin geçici olarak kalabildiği ve aynı zamanda Türk Kültür Merkezi olarak faaliyet gösteren Türk Evi'ne bağışladım. Nobel madalyasını ise Anıtkabir'e bıraktım. Bu madalyanın yeri Anıtkabir'dir. Çünkü bu madalya Aziz Sancar'a değil, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'e verilmiştir.